Sosyal belediyeciliği her zaman çok önemsiyoruz. yedi gün yedi faaliyet sunumlarını beraber yaptık. Gelin hep birlikte izleyelim.
yedi gün yedi faaliyet başlıyor. Oo!
Kumluca'da toptancı hallerin sezon açılışını gerçekleştirdik. Vatandaşlarımıza balıkçılık hakkında farkındalık kazandırmak için istilacı türlerden balon balığı ile mücadele ettik. Akıllı tarım projemizi
Hayata geçirdik.
gençlerimiz için doğru scooter kullanımı eğitimi verdik.
Kemer'de.
Altyapı çalışmalarımızı
Sürdürüyoruz.
çevreci projelerimize devam ediyoruz. Manavgat Katı Atık Enerji Üretim ve Depolama Tesisimize iki yeni ünite daha ekledik. Akseki'de muhtemelen